<coughs> Merhaba sevgili dostlar, ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. <coughs> Bugün 2 Nisan 2023 Adana <coughs> 18-20 derece arası bir ısı var. Parçalı bulutlu. <coughs> Evet. Arılıktayız. Kovanlarımızı kontrol ediyoruz. Burada bu sene bala çalıştıracağım kovanlardan bir tanesi var. Bu sırada 5 tane var da birine kat attım. Burada hemen şu buradaki kovan anasını yeni çıkarttı. Bölme aldım. Anasını kaybetti. Öldü anası. Yani bahara anasız çıktı. Ben de içindeki 5 çıtaydı. 2 çıtasını başka yerde bölme alıp ikisine de ana çıkarttırdım. Anaları henüz çiftleşmemiş. Yani bu çiftleşmemiş. Sarıca arısı var. Görüyorsunuz. Şimdi burada bala çalıştıracağım güçlü bir kovanım var. En son Cuma günü gelmiştim ve ham petek vermiştim. Geçen hafta pazar günü verdiğim ham peteği kabartmışlardı. Cuma günü yine bir ham petek verdim. Bugün pazar. Şimdi bu kovanı hep birlikte açalım. Arkadaşlar, durumu nedir? Bir görelim. Evet, sarıca arıları çok arkadaşlar. Bayağı var. Şimdi gördüğünüz gibi kovan güzel. Şimdi bazı arkadaşlar yazıyordu hep zayıf kovanların var. İşte kovanların hep zayıf ya da güçsüz. İşte böyle bir kovanım da var arkadaşlar. 2, 4, 6, 8 çıta ve 8. çıta da kabarmış. Bayağı bir nektar çekmişler, şişirmişler. Gayet güzel, sağlıklı. İlerleyen dönemlerde kat atacağımız bir kovan. Bu mumları alıyorum çünkü önümüzdeki haftaya en geç buna kat atabilirim. Bunları alalım. Bunlar kat atarken bize engel olacak. Eldivenimizi giyip gelelim hemen. Evet, bu kovanım aslında uysal. Çok da şey değil. Saldırgan değil. Havada sıcak. Kamera sıcaktan bazen donabiliyor. Bilmiyorum yani, video yarıda kesilebiliyor. Adana malum sıcağı görünce. Evet, şimdi bunları alıyorduk.
Evet, 8 çıta. 9. sırada şurupluğumuz var. Gördüğünüz gibi. Şurupluğu şöyle kenara koyalım. Buradaki peteği kabartmışlardı. Yok, buradakini kabartmışlardı. En sona ham vermiştim yanılmıyorsam. En sona verdiğim hamı da kabartmışlar büyük ihtimalle. Cuma günü vermiştim arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim. Gayet güzel bir şekilde kabartmışlar. Cuma günü vermiştim bunu. Gördüğünüz gibi arka tarafı da bayağı bir kabarmış. Az bir şey kalmış şuralarda. Gayet güzel. Evet, buna haftaya, öbür haftaya büyük ihtimal kat atarız. Bakalım yavru nereye kadar gelmiş. Hemen yavrusuna bakıyoruz. Bu çıtayı yeni kabarttılar. Geçen hafta vermiştim. Anaya hazırlamışlardı. Bakalım anamız buraya gelmiş mi? Yavru atmış mı? Ya Allah ya Bismillah. Evet. Evet, gayet güzel. Evet, anamız buraya komple doldurmuş arkadaşlar. Şu an burada larvalar, pupalar, her şey var. Evet. Hep larva. Ana komple fullemiş bu burayı. Yani 7. çıtayı doldurmuş burayı ana. Acaba ana bu tarafta mı? Göremedim. Bakın burada da az bir şey kapalısı var ve her tarafı yine doldurmuş ana arı. Maşallah. Buraya da ufak bir kapatmışlar. Buralarda larva. Buralarda günlük yumurta hep. Bakın şuralar komple günlük yumurta arkadaşlar. Maşallah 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 maşallah. Çok güzel. Evet. Bu sene bala çalıştıracağım kovanlarımdan birisi. Gayet güzel ana arı burayı da doldurmuş. Burada full dolu. Full arkadaşlar, her yeri mercekle bakıyorum. Boş yeri yok. Bütün her yere yumurtasını bırakmış. Maşallah. Çok güzel. Paket yavru yapmış bunu. 2-3 güne, 3-4 güne kapatırlar. Ana arıyı göremedik. Tabi ana arı burada yoktur. Buralar dolu. Çünkü yumurtayla. Şuna bir dikkatli bakacağım tekrar. Kabaran yerde ana arı var mı? Yok. Burayı tam hazırlamamışlar ama hazırlamaya yaklaşmış yani. Buraya yakında ana arı da yumurtasını atar. Çok fazla bir şey kalmamış. Gayet güzel.
Bir de 6. çıtasına bir bakalım. Evet arkadaşlar, geçen ana arı ötüyor dedi de şurada köpük var arkadaşlar. Videoda gözüküyor mu? Göstereyim. Bu köpük tele sürttüğünde ötüyor. Bakın. Gördünüz mü? Bak ötüyor. Bence o ana arı ötmüyordu. Bu köpük ötüyordu bence. Videoda ana ötüyor zannedebilirler. Köpük telden rüzgar estiğinde ötüyor. Arının üstüne koyuyordum. Kışın oraya koydum o köpükleri. Evet maşallah. Maşallah subhanallah. Şöyle bir paket yavru göstereyim arkadaşlar. Çok güzel. Maşallah maşallah. Evet, sırma gibi sırmış ana arımız. Çok güzel. Diğer tarafı da aynı paket. Gayet güzel. Günlük yumurtayı da gördük. Evet arkadaşlar, muhtemelen bu kovanın 2'den başlıyordur. Burayı bilmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 çıta yavrusu var. Ben diyeyim size. Bir çıta daha kaldıralım. Bu sene çok güzel bal yapar bu kovan. Allah'ın izniyle. Ya Allah. Evet. Bir paket daha. Evet. Burada heves yüzükleri var. Boş işleri. Erkek arı gözleri var. Gördüğünüz gibi burası da paket. Komple göstereyim. Arkası da aynı paket. Maşallah boşluk yok. Maşallah maşallah maşallah. Kemerler boş. Arının stoğu yok. Yukarıya kadar çıkartmış ana arı. Bak buralarda larvalar var, kupalar var. Bu da paket. İnşallah. Çok güzel. Evet. Burada yavru sökülmüş. Buralarda heveslemeleri var. Boş bunlar. Gördüğünüz gibi burada sökülmüş. Sökülen yere ana arı yumurtalar atmış ama kovanın besin durumu zayıf. Gayet güzel. Ana arı da burada olabilir. Şöyle göstereyim. Burada da yavru sökmüş.
Evet. Anarı burada. Maşallah. Evet. Göreceğimizi gördük arkadaşlar. Anarıyı da gördük. Daha fazla arıyı rahatsız etmeyelim. Şöyle çıtalarımızı uzaklaştıralım. Gayet güzel. Şurupluğumuzu koyacağız. Şuraya kadar yavru. Bunda yeni verdik. Ham kabartıyorlar. Yavru atılmamış. Şu şurupluğun altında dalak da yok. Böyle geri kapatacağız bunu. Bu şekilde. Gayet güzel. Şu an limonlardan ufak ufak nektarı geliyor. Nektar geliyor. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Başka bir arıcılık videosunda görüşmek dileğiyle. Adana'dan herkese sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.